Getirdi.
Avrupa Birliği Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ihlallerini önlemeye yönelik başlattıkları çalışmanın başlı başına bir reform niteliğinde olduğunu söyledi. Mevlüt Çavuşoğlu, İstanbul İktisadi Kalkınma Vakfı'nın İstanbul'da düzenlediği iftar yemeğine katıldı.
Avrupa Birliği Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Avrupa Birliği'ne giriş sürecini hızlandırmak için son on yılda yapılan reform sürecine yeni ivmeler kazandırmanın önemli olduğunu, bu konuda yasama, yürütme ve yargının da üzerine düşeni yapması gerektiğine dikkat çekti.
Hükümetimiz olarak bu sürecin başarılı geçmesi için çalışmalarımızı yoğunlaştırdık. İki tane yargı reformuyla yetinmiyoruz. Beşinci ve altıncı yargı reformu. Her birisi önemli reformdur. Türkiye'de özgürlük alanlarını genişleten ve güçlendiren reformlardır. Ama bunlarla yetinmek, yetinirsek iki bin on dört yılı A B yılı olmaz.
Mevlüt Çavuşoğlu, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ihlallerini önlemeye yönelik de önemli bir çalışma başlattıklarını söyledi.
Ve çok önemli bir eylem planını hayata geçirdik. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi nezdinde karnemiz çok iyi değil. Yeni oluşturduğumuz tazminat komisyonuyla birçok dosyayı geri getiriyoruz. Ama bu ihlalleri kökünden çözmemiz lazım. Dosyaları oradan getireceğimiz yerine dosyalar oraya gitmesi lazım. Gitmesin. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ihlallerini önlemeye yönelik eylem planımız da başlı başına büyük bir reformdur. Bunun hayata geçmesi için, bu ihlalleri önlemek için yoğun çaba sarf ediyoruz.